Evet, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dünya giderek kısırlaşıyor mu ve bu korkunç senaryoda biz neler yapmalıyız? Tüp bebeğe yönelmeli miyiz? Tüp bebeğe yönelmemek için acaba kaç yaşında insanların üremesi gerekiyor? Üreme ile ilgili sorunları Profesör Doktor Bülent Tıraş ve değerli dostum Nilay Akgün'le konuşmaya devam ediyoruz. Hocam, izleyici soruları. 6. tüp bebek denemesinden sonra ilk defa gebelik oluşmuş. O da boş gebelik çıkmış. Hamilelik sonlandırılmış. Erkek faktöründen dolayı tüp bebek yapılmıştı. Bu durumda ne yapmalıyız?
Yani burada tabii biraz evvel söylediğim gibi eğer bu boş gebelikse, boş gebelik esasında gebelik ürününün kromozom anomalili olduğunu söylüyor. Dolayısıyla hem erkek faktörü açısından bizim biraz evvel söylediğimiz yeni yüksek teknolojili sperm seçme yöntemleri mikroçip gibi kullanılabilir. Sağlıklı spermler seçilmeli. Öte yandan da embriyoya genetik testler yapılmalı, PGT yapılmalı ve embriyonun genetik olarak doğru bir embriyo olduğu tespit edilmeli.
Evet. Çok kaliteli embriyolar elde edilmesine rağmen başarısızız diyen bir izleyicimiz. Niye acaba diyor.
Yani aslında burada da hani çok kaliteli embriyo derken şuna bakmak lazım. Yani embriyo gerçekten sadece görünümüne bakılarak seçiliyorsa onun kaliteli olup olmadığını söylemek imkansız. Yani bunlara aslında bu CGH dediğimiz genetik yöntemin yapılması lazım. Yani genetik olarak sağlıklı olduğu embriyonun seçilmesi lazım.
Diyor ki bir izleyicimiz de iki kez tüp bebek denedik. Yeniden HSG ve histeroskopi isteniyor.
Evet.
Onlar da temiz çıkarsa laparoskopi gerekir mi diyor.
Yani laparoskopi eğer tüplerde gerçek anlamda bir tıkanıklık olup tüplerde bir hidrosalpinx dediğimiz bir sıvı birikimi yoksa illaki her tüp bebek yapılacak olguya laparoskopi yapılmak zorunda değil.
Evet.
Eğer HSG dediğimiz rahim ve kanal, yumurtalık kanalları filminde HSG normal çıkarsa laparoskopiye gerek olmayabilir.
Evet Nilay, burada sen sözü al. Son nefesim kalsın bana kapatmak için.
Hocam son soruyu soruyorum.
Evet.
İnsan niçin üremek ister?
Devam devam var zamanımız.
Yani üremesek ne olur?
Evet, yani aslında gerçekten işin temelini, felsefesini oluşturan bir soru.
Evet.
Siz de tabii kitap yazdığınız için bu felsefeye çok hakimsiniz. Bu felsefeyi çok düşündüğünüz ve hani çok içinde yaşadığınızı ben buradan algılıyorum. Şimdi insanların aslında üremesi de içgüdüsel bir şey.
Ve temel amaç aslında neslin devamını sağlamak. Yani kişi aslında kendi genetiğini, kendi özelliklerini bir sonraki kuşağa aktarmak istiyor. Yani bu da bir içgüdü aslında. Yani bilerek, isteyerek yapılan bir şey değil. Ve insanlar kendi özelliklerini ya da kendisi gibi bir kişinin öbür nesilde devam etmesi. Yani bir nevi ölümsüzleşmek belki de.
Kendinden bir parçayı aktarmak istiyor ama benim burada en fazla üzüldüğüm nokta kadın veya erkek kaynaklı sorunda çocuğunuz olamayacak dendiğinde çiftlerde hangisinde sorun varsa diğerine ayrılalım artık.
Evet, evet, geleceğe.
Yani evliliğin temeli.
Yani çocuğu yoksa, o insanı seviyorsa ayrılmalı mı? Bu apayrı. Yani psikolojinin, psikiyatrinin konusu bu gerçekten.
Evet, yani evliliğin, yani
Bence insanlığın da konusu aslında.
aslında hani hocam bu evliliğin temeli çocuğa mı dayanıyor? Yani bizim üniversitede bir öğretmenimiz vardı. Hocamız derdi ki bize çocuk evliliğin resmileştirilmiş halidir. Böyle midir gerçekten? Yani çocuğun yoksa evliliğinde bir anlamı yok mu?
Şimdi esasında konu dönüp dolaşıp bu söylemiş olduğunuz noktaya geliyor. Yani ben çok uzun yıllardır bu işle uğraşıyorum ve gerçekten eğer bir çocuk yoksa ya da çocuk olmuyorsa o zaman o aileyi tamamlanmış sayamıyorsunuz. Aile de kendisini tamamlanmış saymıyor. Yani çift de kendisini çocuk olmadan bir bütün olarak görmüyor. Çünkü şöyle düşünülüyor. Yani bir ailenin tamamlanabilmesi için ortamda çocuk olması lazım. Ya da belki şöyle bir düşünce de söz konusu olabilir. Bir kadın ve erkek evlendiler. Bir ortak ürün dünyaya getiriyorlar. Yani bu ürün de çocuk. Yani ikisine ait, her ikisine ait bir ortak bir ürün oluşuyor. Ve burada her ikisinden de gelecek nesile aktarılan özellikler var. Yani bir parçaları sizin söylediğiniz gibi geleceğe doğru gidiyor. Bunu oluşturamazsanız o zaman siz kendinizi tamamlanmış bir aile sayamıyorsunuz. Bu bizim toplumumuzda, Türk toplumunda gerçekten çok önemli çocuk. Yani bu mesela değişik toplumlarda farklı ama bizim toplumda gerçekten çok farklı.
Nilay aslında şunu demek istedi bence. Yani ben bu adamın, bu kadının kahrını niye çekiyorum abi çocuk da olmayacaksa?
Şimdi ben bu konuya direkt Ercan'ın tarafından yaklaşmak istiyorum.
Bunu demek istedi.
Geçenlerde bir arkadaşımızla sohbet ediyoruz. O da bizim meslektaşımız. Dedik ki eşimle geçen gün konuştuk dedi. Bizim bir çocuğumuz var. 17 yaşına geldi. Çocuğu okuttuk, büyüttük. Üniversiteyi bitirmek üzere bizi bir telaş aldı. Çünkü başka bir gayemiz kalmadı. Şimdi çocuğun eğitimiyle uğraşırken onun sorunlarıyla uğraşıyorsun. İşte ateşi çıktı, işte şu oldu, bu oldu. 17 yaşında, 18-20 yaşlarında dediğinde kuş Uçuyor. Yani evlat gidiyor, kendi hayatına devam ediyor ve anne baba ortada kalıyor. Aslında bence burada sorduğum soru buydu. Kişi kendi bencilliği için üremek istiyor aslında.
Ya işe bakarsan işin esasına, yani bencilliği için şefkat de gösteriyor. Kendini mutlu hissettiği için. Yani her şey aslında kendimizi mutlu etmek için.
Evet, kesinlikle.
İşe o açıdan da bakmak gerekiyor.
Çocuk bencilliktir bence, çocuk yapmak. Yani
Yani bu açıdan bakmak ilginç ama doğru.
Doğru yani, evet. Evet.
Temeli doğru. Evet, sorular. Diyor ki bir tespit aslında. Halil Şirin, günümüzde kitlelerin nüfusunu kontrol altına alabilmek için mi? Henüz etkileri açıkça ortada olmayan gıda katkı maddelerinin kısırlık yapabilme ihtimalleri de gözetilerek bunların kullanımı yaygınlaştırılıyor. Komplo teorisi.
Evet, yani tabii ki şöyle, burada esasında belki bu gıdalarda yapılan genetik değişikliklerin temel amacı daha dayanıklı gıda maddeleri oluşturabilmek, raf ömrünü uzatmak ve belki de topluma daha hızlı bir şekilde üretilebilen daha fazla besin seçeneği sunmak.
Raf ömrünü uzatmak.
Çünkü dünya nüfusu giderek artıyor. Bu kadar kitleyi nasıl doyuracaksınız? O zaman buna yönelik bir takım tedbirler alma gereği var gibi yani.
İnsan sayısını azaltmak sanayinin işine gelmez.
Tabii.
Pazarları azaltmış olursunuz böylece.
Doğru, doğru.
1900'lü yıllarda 1 milyar olan nüfus 7 milyarı geçti. Yani inanılmaz bir artış var.
Doğru.
Bunu da göz önüne almak lazım. Enteresan bir soruydu bence. Yani en azından değerlendirilmesi lazım ama ben ters tarafından bakınca doğru olmayabileceğini de görebiliyorum.
evet.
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 Kesinlikle.
Evet Nilay, var mı sende bir soru?
Bende soru çok. Sen <laughs> o zaman sana verdim önceliği, sonra ben alayım.
Bende de çok. <laughs> Hormonlu spiraller hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Yani bu hormonlu spirallerde progesteron dediğimiz bir madde var ve bu aslında progesteron ilaç olarak da kullanılıyor. Yani hanımlarda adet düzensizliklerinin tedavisinde kullanılıyor. Hatta yani rahim kanserinde bile progesteronlu tedaviler söz konusu. Bu progesteron içeren spiraller gerçekten hem doğum kontrol yöntemi olarak oldukça etkili, hem de biz bunları birçok rahim hastalığının, hatta yumurtalık kistlerinin, çikolata kistlerinin tedavisinde bile kullanabiliyoruz. Yani oldukça etkili ve aynı zamanda oldukça etkili ilaçlar da diyebiliriz. Yani bunu bir nevi ilaç gibi değerlendirmek lazım.
Evet, Nilay.
Hocam, sizce etik olarak bir kadına en geç hangi yaşta çocuk doğurtulmalıdır? Yani geç anneliğe değiniyorum. 50 yaşındaki bir kadının çocuk doğurması sizce etik midir, doğru mudur? Bu tedavi uygulanmalı mıdır?
Yani tabii hani 50 yaşında ya da 55 yaşında eğer gerçekten bir kadının yumurtaları olur ve ona bir gebelik sağlayabilirseniz, yani burada ben aslında çok fazla yaş sınırının olmaması gerektiğine inanıyorum. Çünkü annelik Kutsal bir duygu. Yani bunu kısıtlamanız mümkün değil.
Ama olur mu hocam?
Burada şimdi bakın, şimdi burada hayır ben
Çocuk açısından bakıyorsun.
Her açıdan bakıyorum. 50 yaşındaki kadın kalkıp da bir çocuk büyütmek kolay değil. Hani gece uyanacaksın.
şimdi bakın olaya şöyle bakmak lazım. Tabii ben sizin sorma nedeninizi anlıyorum. Şimdi siz bunu iki nedenle soruyorsunuz. Birincisi, şimdi bu çocuk belli bir yaşa gelinceye kadar annesinin babasının yaşaması ve bu çocuğa bakabilmesi lazım. Bir. İkincisi de biz kendi açımızdan bakarsak hani tıbben kaç yaşındaki bir kadın bu gebeliği kaldırabilir ya da bu gebeliği sürdürebilir, kendi sağlığına zarar vermeksizin gibi biz de bu açıdan bakıyoruz. Ancak biraz evvel size söylemiş olduğum bu üreme hakkı çerçevesinde de bu olaya bakarsanız yani bunu şimdi kısıtlamanız çok zor.
Bu da insan hakkı yani.
Evet yani.
Bu yasal olarak yani bence işte burada bir şey var. 50 yaşındaki kadının çocuk sahibi adamın, yani düşünsenize 10 yaşında o.
50 yaşındaki adam ya da 60 yaşındaki adam. Çocuk 20 yaşında, o 80 yaşında yaşıyorsa.
Aynen yani neyini paylaşacaksın ki?
Onu kendilerinin düşünmesi lazım.
Çocuk paylaşmaktır.
Ama bakın şimdi, bakın burada şöyle bir çelişki de var esasında.
Ama
Şimdi siz bugün ne diyoruz biz? Kanser olan bir kişinin biz embriyolarını donduralım, yumurtalarını donduralım, spermlerini donduralım ve bunlar daha sonra çocuk sahibi olsunlar. Şimdi kişi kanser oldu, tedavisini gördü ve geldi size çocuk sahibi oldu.
Evet.
Şimdi bunun kanserinin nüksetmeyeceğini nereden bilebiliriz? Yani belki kanser olacak ve belki o çocuk daha çok daha küçükken bu hayatını kaybedecek. Yani biz bugün kanser olan kişinin üreme hakkını korumaya çalışırken yaş nedeniyle niye kişilerin üreme hakkını engelleyelim yani?
Evet, bu da gerçekten onların hakkı, onu vurgulamak lazım. Yani artık eksisini artısını kendi hesaplasın.
Pek Nilay Hanım'ın kafasına
evet. Evet,
Evet,
yatmadı ama
yatmadı,
o etik açıdan bak,
evet.
yatmadı.
utanmıyor musun o yaşta <laughs> çocuk sahibi olmaya mı
Yo, utanmamakla
<laughs>
diyorsun yani?
ilgili değil. Hani çocuğun hakkı olarak bakıyorum.
Reklam arasında böyle diyebilirdim belki. Şimdi diyor ki bir izleyicimiz, erken menopoz döneminde bayat yumurtadan çocuk sahibi olma şansı nedir diyor hocam.
Şimdi tabii erken menopoz demek yumurtaların tamamen tükenmiş olması anlamına gelir. Şimdi eğer tam olarak menopoza girmediyse ve yumurtaları varsa bunlarla çocuk sahibi olabilir. Şansı düşük olmakla beraber. Ama eğer menopoza girdiyse tamamen erken menopoza, o zaman hiç çocuk sahibi olma şansı olmaz. Yani hem erken menopoz olup hem de bayat yumurtası olmaz yani.
Evet.
Ben bir soru sorabilir miyim? Hocam, bazen şöyle söylüyorlar. 35 yaşındasın ama senin yumurtalık yaşın 70. Bu nasıl bir çelişki?
Aa.
Yani sayının azlığını, rezervin azlığını söylüyorlar. Yani şimdi sizin mesela 35 yaşında bir hanımın her bir yumurtalığında 7-8 yumurta olması lazım. Ama burada eğer 7-8 yumurta yoksa, 2-3 yumurta varsa veya 1-2 yumurta kalmışsa, hani 70 yaş demeyelim ama 35 yaşındayken işte sizin yumurtalıklarınız 40 yaşında, 43 yaşındaki bir kadının yumurtalarına eşdeğer diyebilirsiniz.
Evet.
Bir izleyicimiz diyor ki 7 yıllık evli, hiç korunmamışlar ama hamilelik oluşmamış. 2 sene önce aşılama yaptırmışlar, o da tutmamış. Maddi imkanlardan dolayı tüp bebek denememişler, deneyememişler, çocuk istiyorlarmış.
Bence tüp bebek yaptırmaları lazım. Çünkü yani aşılama gerçekten insanlarda çok etkili bir yöntem değil tedavide. Yani bir aşılamanın %10 civarında gebelik verdiğini biliyoruz. Dolayısıyla tüp bebek teknolojisinde iyi merkezlerde bugün başarı oranları %50-60'lar civarında.
Evet, tüp bebek burada önemli.
Dolayısıyla tüp bebek, evet.
Evet.
Hocam aşılama nedir, tüp bebek nedir? Hani hep tüp bebek dedik ama aşı yani ne?
Evet ya, gözümüzün önüne gelmesi açısından.
Yani
Aşılama şu demek, yani kadının bir veya iki yumurtasını büyütüp daha sonra erkeğin spermlerini seçerek laboratuvar ortamında yıkayarak en iyilerini rahimin içine vermek. Yani sonuçta döllenme kadının vücudunda oluyor gene aşılamada. Tüp bebekte ise döllenme yumurtalar ve sperm dışarıya alınarak dışarıda oluyor. Yani aralarındaki fark birinde döllenme kadının vücudunda oluyor, diğerinde ise dışarıda oluşup daha sonra embriyolar kadının vücuduna aktarılıyor.
Evet.
orada kuvvet daha çok.
Bir soru var. Burada her soruyu sormak lazım. Yani birisi üremeyin be filan diyen adam var. Onunkini de söyleyelim ama İbrahim Erşahin diyor ki doğum kontrolü cinayet mi? Ben buna bir şey daha ekleyeyim. Kürtaj bu cinayet olarak değerlendirilebilir mi? Değerlendirenler var mesela.
Şimdi yani burada şöyle gitmek lazım.
Zorunluluk yoksa.
Evet, şimdi burada olaya şöyle bakmak <clears throat> lazım. Kürtajı zaten biz bir doğum kontrol yöntemi olarak kabul etmiyoruz. Yani kürtaj bir doğum kontrol yöntemi değil. Ancak belli koşullarda yapılması gereken bir müdahale olarak bunu tanımlayabiliriz. Fakat doğum kontrolü cinayet mi derseniz cinayet değil. Niye değil? Şimdi biraz evvel de söyledik. Doğum kontrolü aslında şu demek. Kişinin istediği sayıda çocuk sahibi olmasına imkan vermek. Şimdi burada bir şeyin sınırlanması yok. Yani kimse kimseye zorla, Çin dışında, o da bir zamanlar yaptı.
Vergisini veren de yapabiliyor gerçi.
Evet, doğum kontrolü kimse kimseye zorla uygulamıyor. Yani neyi anlatıyorsunuz siz? Nasıl siz istenmeyen bir gebelikten korunabilirsiniz? Bunu anlatıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bakın bu doğum kontrol yöntemleri, bakın yeni yöntemler değil. Bunlar dünya var olduğundan beri var. Doğum kontrol yöntemi olarak nelerin kullanıldığını bizim bir kontrasepsiyon müzesi diye bir müzeye gittim ben. Nelerin kullanıldığını görseniz timsah dışkısı kullanılmış. Bakın kadının vajinasına timsah dışkısı yerleştirilmiş zamanında, Mısırlılar zamanında ki üremesin yani.
Başka neler var hocam? İlginç var mı?
Aklınıza gelebilecek her şey. Yani çok ilginç şeyler var. Ve bakın mesela spiral dediğimiz, biraz evvel hormonlu spirali sordunuz. Spiralin öyküsü de enteresandır. Şimdi spiral nasıl bulunmuş biliyor musunuz? Onu da size söyleyeyim. Spiral de şöyle bulunmuş. Şimdi eskiden deve kervanları Böyle çok uzun biliyorsunuz aylar süren seyahatler yaparlarmış. İşte Hindistan'dan baharat getirirlermiş, öbür taraftan ipek getirirlermiş vesaire. Şimdi bu sırada bu yolculuklar esnasında develer üremesin diye bu develerin rahimlerinin içine çakıl taşı yerleştirmişler.
Aa. İnsan ne kadar zalim.
Bakın şimdi insanoğlu o
İnsan
İnsanoğlu,
yolculuk
inanılmaz.
evet.
esnasında devenin üremesini engellemek için bunu buluyor. Ve bu noktadan yola çıkarak spiraller geliştirilmiş. Yani rahimin içine bir yabancı madde koyarsanız bu üremeyi engeller. Bu da geliştirilmiş. İşte bakırlı olanları çıkmış, hormonlu olanları çıkmış vesaire. Şimdi doğum kontrolü cinayettir diyemezsiniz. Şundan dolayı diyemezsiniz. Biraz evvel ben size üremedeki israfı anlattım. Yani oluşturulan sistemde esasında zaten büyük bir israf var. O zaman 200 milyon sperm bir ilişkide sadece bunların bir tanesi yumurtaya ulaşabiliyorsa o zaman burada da çok büyük bir israf var. Ya da her ay kadın yumurtluyor, o yumurta gidiyor, nereye gidiyor belli değil. Yani sonuçta istenmeyen bir gebeliğin önlenmesidir bizim bu konuda söylemek istediğimiz.
Güçlü olan kazanır tabiatta. İstemiyorsan ve insansan onu bir şekilde yok edebiliyorsun.
Evet, son soruyu sor istersen Nilay. 2 dakikamız var.
Son soruyu soruyorum hocam. Şimdi insanlar üremek istedikleri takdirde şunu yemeyin, bunu yapın diye önerileriniz nelerdir? Hani biz bu kadar konuştuk konuştuk ama özüyle, sözüyle ne yapalım ki üreme sağlığımızı koruyalım?
Valla ben yani tabii çok güzel bir soru sordunuz. Ben şunu söyleyeyim. Şimdi insanlar aslında şuna bakmalı. Yani kendisine ne kadar iyi bakarsa, kendi sağlığına ne kadar özen gösterirse kendi gamet dediğimiz üreme hücreleri de aynı sağlıkta olacaktır. Yani sizin bugün sağlığınız nasıl ise üremeniz de aynı sağlıkta olur. Dolayısıyla gıdanıza dikkat edeceksiniz. Bu biraz evvel saymış olduğumuz gıdaları tüketmemeye özen göstereceksiniz. Öte yandan işte sigara, alkol, uyuşturucu ajanlar, bir takım ilaçlar vesaire bunların kullanımından mümkün olduğu kadar uzak duracaksınız. Kilonuza dikkat edeceksiniz. Kilo çok önemli. Yani obezite bugün gerçekten büyük bir salgın. Yani biz bugün bir konferanstaydık ve gebelik şekeri tartışılıyordu. Gerçekten ülkemizde çok ciddi bir şekilde obezite oranlarında artış var. Yani ülkemizde hızlı bir şekilde obeziteye doğru bir gidiş var.
10 yıl sonra nüfusumuzun yarısı
Her şeye zararı var.
Evet, evet,
diyabetli olacakmış, biliyor musun?
Evet, inanılmaz bir şey.
evet,
10 yıl sonra.
Biz yırttık.
evet.
Evet, biz yırttık, biz mutluyuz.
Spor düzenli olarak En azından hiçbir şey yapamıyorsanız yürüyüş yapın. Günde 45 dakika, bir saat veya siz bir örnek verdiniz, işte yürüyen merdivenler yerine merdivenleri kullanın ya da yürüyen <laughs> merdivende yürüyün.
Nerede yürüyün?
Sonuç olarak bütün bunlara dikkat edin. Riskli meslek grupları bunlardan korunmak için neler yapılması gerektiğini öğrensinler ve lütfen üreme sağlığımızı kontrol ettirelim. Yani gerçekten biz üreyebilir miyiz? Erkekler açısından spermiyogram, kadınlar açısından da yumurta rezervine bakılsın. Bir de çiftler evlendikten sonra hiçbir şeylerine baktırmadan çok uzun yıllar, 7 yıl, 10 yıl korunan çiftler görüyoruz. Yani şimdi siz acaba bu korunmayı bıraktığınızda gebe kalabileceğinizi nereden biliyorsunuz? Yani böyle bir garantiniz var mı? Onun için lütfen bunları araştırın istiyorum.
Arabanıza baktırıyorsunuz, kendinize de baktırın değil mi hocam?
Evet, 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 evet.
Profesör Doktor Bülent Tıraş, Sayın Nilay Akgün değerli dostum, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Bugün gerçekten çok önemli bir konuyu, belki süremiz doldu ama bir şey söyle, bitirelim.
Ben son bir şey söyleyebilir miyim? İnsanlık için yarın lütfen siyah giyinelim. O mesaj yerine Özgecan için yarın lütfen siyah giyinelim.
Özge Can'la ilgili. Evet, bu mesajda Özge Can'a en azından, yani hepimizin onun yanında olduğunu aktarmak gerekiyor. Bu iğrenç olayın ardından onu da vurgulayalım. Yani toplumda kim olursanız olun, hangi kesime mensup olursanız olun, gerçekten içimizi cız ettiren bir olaydı. Bugün Beşiktaş Teknik Direktörü Slaven Bilic bile maç öncesinde Özgecan'dan bahsetti. Bu inanılmaz bir şeydi. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Evet, bugün yayınımızı sonlandırıyoruz. Gelecek hafta cumartesi saat 18'de buluşmak üzere. Hoşça kalın.